Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar BTC'de bugün özellikle önemli bir gün olduğunu düşünüyorum ben. Nedenine gelirse dün özellikle günlük kapanış açısından önemli bir gün gerçekleştirdi. 40 psikolojik bölgesi özellikle günlük bazda kırıldı. 222 günlük EMA kırıldı. Bugün retest günü. Bu açıdan gelgitlerin yaşandığı bir gün. Bu birincisi ve hala önemli bir bölgede benim için şu anda Fibonacci ortalaması da geçilirse akabinde yeni hareketlikler gerçekleştirebilme ihtimali var ki bana göre Fibonacci ortalaması da kırılmış durumda. Akabinde şu an için yani dün gece itibariyle tam olarak geçilmese bile şu an için Fibonacci ortalaması üzerinde işlem görmesi önemli. Bu bir. İkincisi dominans cephesinde çok enteresan bir hareketlilik var. Özellikle BTC yükselirken altcoin'lerin bazıları ezilebilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz sizlerin büyük faydası olacağını düşünüyorum. Burada arkadaşlar bakın dikkatle önem vermemiz gereken bir bölge var. Birincisi 4 saatlik baza hemen geçmek istiyorum. Yükselişlerden sonra arkadaşlar belli bir süre konsolidasyon sürüyorsa ve bu konsolidasyon biraz daha uzun sürüyorsa bakın 2 saatlikte arkadaşlar bakın bu konsolidasyon süreci biraz daha uzun. Saatliklere geldiğimiz zaman biraz daha uzadığını görüyoruz. Akabinde bu bize neyi getirecektir arkadaşlar? Çok daha sert hareketleri getirecektir. Genellikle bakın konsolidasyon süreçlerinden sonra kırılım aslında bu bir strateji. Arkadaşlar konsolidasyon süreçleri gerçekten önemlidir. Konsolidasyon süreci dediğimiz olay aslında bir coin'in güç toplaması. Ya da coin bir yöne doğru kırılım gerçekleştirecekse bunun belli bir süre gelgitlerle beraber yani hareketin bir süre daha uzun bir şekilde yatay seyretmesi ve akabinde sert bir hareketin gelmesi. Bakın burada klasik bir tane örnek göstereyim 4 saatte. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda bir konsolidasyon var. Konsolidasyon aslında bir süreçtir. Ve burada arkadaşlar sadece konsolidasyonlara göre bile işlem açan bir sürü tekniksel strateji mevcuttur. Bu stratejiler doğrultusunda da al sat yapan bir sürü trader olduğunu burada belirtmek istiyorum. Şimdi 4 saatlik bazda görmüş olduğunuz gibi tekrardan bir konsolidasyon süreci içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Bakın buradaki konsolidasyon sürecinden sonra alan kırılmış. Kırıldıktan sonra bu alana tekrar geri gelmiş. Görmüş olduğumuz alan kırıldıktan sonra hareket gitmiş. Tekrardan fake bir kırılım ve akabinde görmüş olduğunuz gibi tekrardan yeni bir hareket. Ve burada arkadaşlar bakın burada hemen sizlerle birlikte bir paralel kanal çekeceksek kısa süre içerisinde. Burada orta çizgiler benim için önemli. Bakın şurası, şu görmüş olduğunuz bölge ve bu bölge. Biz hala saatlik bazlarda bu kanalın içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Ve burada tekrardan büyük bir daralım söz konusu.
Nasıl bir daralım? Bakın arkadaşlar, yatay çizgimizle yükselen kanal arasında ve aynı zamanda görmüş olduğunuz 222 günlük EMA arasında çok büyük bir daralım söz konusu. Tekrardan bu kısa vadeler için tekrardan söylüyorum. Ve şu görmüş olduğumuz alanlarda fiyatın tekrardan bir yöne doğru kırılması beklenir arkadaşlar. Bu açıdan da dikkatli olmak gerekiyor. Burada diğer takip etmemiz gereken önemli özelliklerden birisi 222 günlük EMA. 222 günlük EMA kırılırsa 4 saatliklerde arkadaşlar 5 kez denendi, kırılmadı. Bir bölge ne kadar çok denenirse o kadar sert kırılabilir. Şu an için tekrar deneniyor. Bakın eksilerdeydi Bitcoin ve şu an için bu saatler sonrasında şu an için tekrardan bu bölgeyi deniyor. Bölge kırılırsa arkadaşlar kanalın üst bölgesi şu an için 42.500 bölgesi. Bakın 40.000 bölgesinden sonra benim ana dirençlerimden birisi ve günlükte bu alan üzerinde bir kapanış gerçek manada gerçekten yeni büyük hareketlilikleri beraberinde getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bu süreçte tekrardan buradan dominansa geçip Bitcoin'e geri döneceğim. Çünkü önemli bir detay söylüyorum. Bakın arkadaşlar, dominans cephesine geldiğim zaman benim için günlükte var olan bir tehlike söz konusuydu. Bunu daha önce sizlere söylemiştim. Şu görmüş olduğumuz yeşil çizgi, burası bir dirençti. İndikatör tarafından bana açılmış bir dirençti. Bu direnç denendi, geçilemedi. Dün gece itibariyle direnç kırıldı. Kırıldıktan sonra bugün retest biraz daha sert gerçekleşmiş durumda. Ve bölge üzerinde şu an için hareketliliklerine devam ediyor arkadaşlar. Bu bizi nerelere kadar götürür? 49'lara kadar, hatta şöyle 50 nokta yani 51'lere doğru da bir hareket gerçekleştirebilir. Peki bu ne anlama gelir? BTC bölgeyi kırdıktan sonra hareket gerçekleştirecekse ve dominans da bunu destekleyecekse arkadaşlar belli başlı coinlerde tekrardan ezilme, altcoin'lerde tekrardan bir durulma. Tabii ki bu süreçte dominans biraz sert hareket gerçekleştirirse altcoin'lerden çıkan paranın tekrardan Bitcoin'e geçebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ben. Bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. Ve bu ihtimaller doğrultusunda tekrar söylemek gerekirse belli başlı büyük coinlerde ilk önce biraz hareketlenme ve ayrışabilen coinlerde hareketlenmeler olurken bazı coinlerde tekrardan ezilmeler görebiliriz. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Çünkü bu strateji doğrultusunda değerlendirdiğimiz zaman ya da tekniksel veriler ışığında baktığımız zaman şu an için fotoğraflar bizlere bunu gösteriyor. Şimdi BTC cephesine tekrardan geçecek olursak bakın şu an için söylemiş olduğumuz hareketlilik yaşanıyor. Ama bu alanın üzerine iğnelemeler gelmiş olsa bile 4 saatte kırılıp kırılmayacağının iyi takip edilmesi gerekiyor. 4 saatte kırılmadığı sürece bu hareketlilik bir fake hareket olarak kalacaktır diye düşünüyorum. 2 saatliklere geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın tekrardan burada 222 günlük EMA olmasa bile şu görmüş olduğumuz bölgelerde şuradan bir düşen trend eğer belirleyeceksek ve şurada görmüş olduğunuz gibi bir yani kırmızı bölgeyle kanalın orta bölgesi olan kırmızı çizgide bir hareketlilik gerçekleştireceksek burada görmüş olduğunuz gibi bir üçgen formasyonu var. Ve bana göre bir bayrak flama formasyonu da olabilir. Eğer bu formasyon çalışacaksa ve bölge kırıldıktan sonra bir hareket gelecekse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizleri 50 binlere kadar götürebilen, 47 binlere kadar götürebilen bir hareketlilik görebilme ihtimaline sahip olabiliriz. Tabii ki bu kırılım gerçekleşirse. Bu yüzden bu bölgelerde özellikle 39.700 ilk stop bölgesi olarak benim için, yani daha doğrusu şurada Fibonacci ortalaması 39.300'lerde ama benim için 38.000 bölgesi, yani 479 bölgeleri ana direnç bölgeleri. Bu bölge son stop bölgesi olarak değerlendirilebilir. Tabii ki bu sizin risk getiri analizlerinizle doğru orantılıysa arkadaşlar. Çünkü bu bölge altındaki kapanışlar tekrardan aşağı yönlü sert hareketleri gerçekleştirebilir. Şu an için eğer bu kanal çalışacaksa kanalın dip bölgesi 37.200 bölgelerinden, kanalın tepe bölgesi de 42.835 bölgelerinden geçiyor arkadaşlar. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum Bitcoin'i. Günlük bazda özellikle büyük fotoğrafları görmek bana göre her zaman en doğru ve en önemli olandır. 222 günlük EMA görmüş olduğunuz arkadaşlar 2 hafta sonra neredeyse kırıldı. Kırıldıktan sonra bugün retest gerçekleştiriyor. Akabinde tekrardan yukarı yönlü hamle gerçekleştirebilme ihtimali söz konusu. 46.000 bölgesi şurada görmüş olduğumuz kırmızı çizgi önemli bir direnç bölgesini bizlere gösteriyor. Bölgelere doğru ki zaten 47 bizim için neydi arkadaşlar? En önemli direnç bölgelerimizden birisiydi. 47.000 kırıldıktan sonra zaten 34.000 bölgelerine kadar bir hareketlilik. O bölgelerden sonra 30.000'i zaten beklemiştik ki iğnelemeler gelmişti. Yani 47.000 nasıl bir ana destek olarak daha önce bizlere çalıştıysa şu an için ana direnç olarak çalışacak ve bizim için 30.000 bölgesi de özellikle de boğa döneminin bitip ayı döneminin başlayabilmesi için benim için tabii ki kendi stratejilerime göre kırılması gereken bölge olduğunu daha önce sizlere belirtmiştim arkadaşlar. Şu an için BTC'de saatlik bazlardaki daralımlar her an kırılabilir. Bunun özellikle 2 saatlik ve 4 saatliklerde takip edilmesi önemlidir ama benim için 4 saatlikte görmüş olduğumuz EMA'nın kırılması çok da önemlidir. Eğer kırılırsa sizler de takipte bulunabilirsiniz. Dün sizlerle Litecoin'i paylaşmıştım. Bununla ilgili tekrardan mailler geldi bana. BTC hareketiyle beraber ve dominansın etkisiyle geri çekilmeler söz konusu olsa bile bakın arkadaşlar şu anda küçük fotoğrafta baktığımız zaman bakın şurada bir kırılım, kırılımdan sonra geri çekilmiş aynı bölge test edilmiş ve akabinde hareket başlamıştı. Fibonacci ortalamasının dışında şurada görmüş olduğum, kullanmış olduğum diğer indikatör tarafından bir direnç açılmıştı 177.91 bölgesinde. Bölge kırılsa bile yukarı yönlü hamle gelmedi. Bu BTC hareketinden kaynaklı olarak. Şimdi günlük baza geldiğimiz zaman işin rengi biraz daha farklı. Günlük bazda arkadaşlar bakın alan kırılmış ve şu an için 4 saatlikteki retest günlük bazda yapılıyor. Ama burada önemli olan bir diğer ayrıntı ise bakın şurada mavi çizgiyle görmüş olduğunuz ve kullanmış olduğum 222 günlük EMA şu an için 181 bölgesinden geçiyor. Yani tekrardan yeni güzel bir hareketin gelebilmesi için bunun geçilmesi benim için önemlidir. Zaten bu bölge kırılırsa mıknatıs olarak diğer Fibonacci ortalaması 215 bölgesinde bizleri bekliyor olacaktır diye düşünüyorum sistematik olarak. Tabii ki bunlar asla kesinlik ifade etmez. Bu yüzden 160 bölgesi veya şurada daha doğrusu 166 bölgesi kısa vade yatırımlarda stop bölgesi olarak sizler tarafından da değerlendirilebilir arkadaşlar. Şimdi bunun dışında bazı coinlerin birçok coin'i zaten sizlerle incelemiştim. Ve bunlardan hemen birine geçelim. AXS arkadaşlar. AXS bizim katıl butondaki arkadaşlarla beraber takip ettiğimiz bir coin aslında. Kısa vadede takip ettiğimiz coinlerden birisiydi. Şu an için hareketliliklerine devam ediyor ve %8'den neredeyse %9'lara varan hareketlilikler gerçekleştirmiş durumda.
Burada arkadaşlar özellikle 4 bölgesi psikolojik açıdan önemliydi. Kırıldı, retest edildi. Benim de kırmızı bölgemdi. Onun hemen altında kırılım yapan, son kırılım yapan mumun altı benim için stop bölgesidir. Kendime göre belirlediğim. Ve bu stop bölgesinden sonra şu an için 4.45 ilk beklemiş olduğum alanlardan birisi. Gelgitler yasası da şu an için o bölgelere doğru hamleler gerçekleştirmeye çalışıyor. Tabii ki bu bölgelere ulaşıp ulaşmayacağı kesinlikle asla ifade etmez arkadaşlar. Bundan es geçilmemesi gerekiyor. Burada önemli olan ne zaman ve nerede işlem açacaksanız arkadaşlar, önemli olan belli stop bölgesiyle takip etmektir. Çünkü piyasadan korkarak işlem açılmaz. Beklentileriniz kendinize göre görmüş olduğunuz belli başlı bazı hareketler varsa bile bunlar her an egale olabilir BTC. Bu açıdan nereden işlem açarsanız açın arkadaşlar, kesinlikle stoplu bir şekilde işlem açmanız sizlerin büyük faydasına olabilir diye düşünüyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi bunu hemen kaldıralım. Şu an için 4.45 bölgesinin kırılıp kırılmadığını beklemek önemli. Eğer bu alan kırılırsa, alan kırıldıktan sonra belli oranlarda stop kullanarak diğer bölgelere doğru hareket beklenebilir. Şu an için ellerinde özellikle AX'e bulundurup da bana mesaj çeken arkadaşlar için belirtiyorum. İşlem hala elinizde açıksa arkadaşlar 4 bölgesini, yani şu görmüş olduğunuz kırmızı bölgeden sonra ya da 3.86 bölgesini kendinize stop bölgesi olarak değerlendirebilirsiniz. Şu an için 4 bölgesi önemli bir stop bölgesidir benim için. Tabii ki bunların sizlerin risk getiri oranıyla doğru orantılı olması gerekir arkadaşlar. Yani sizlerin kabul edebileceği bir oran olması gerekiyor ki burada zaten bu söylemiş olduğum sadece teknik veriler arasında bana göre var olan şeyler. Sizlerin risk getiri analizlerini bilmediğim için sizler adına bir şey söyleyebilme imkanına sahip olamam tabii ki. Burada önemli olan arkadaşlar, size göre belirlemiş olduğunuz dirençler kırıldıktan sonra psikolojik fiyatı satın alacaksanız eğer kesinlikle stoplu bir şekilde takip etmek sizlerin büyük faydasına olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bugün dün sizlerle tekrardan SXP'yi paylaşmıştım ki önemliydi. SXP'yi takip eden birçok arkadaş var. Bakın arkadaşlar, bölge kırıldı, retest. Daha önce de buradaki fake hareketlilikler dışında yeşil bölgenin şu an için hedef olduğundan bahsetmiştim. Bu bölge günlükte kırılmış oldu arkadaşlar. Yani 4 saatlik kırılımdan sonra bakın günlükte kırıldı, retest edildi. Akabinde hareketine kademeli bir şekilde devam ediyor. Şu an için burada özellikle stop bölgesini çok merak eden arkadaşlar için söylüyorum. İki bölgesi psikolojik açıdan önemlidir. Tam sayı olması açısından da önemlidir. İki bölgesi altındaki 4 saatlik veya günlük kapanışları kendinize stop bölgesi olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunlar dışında özellikle de sizlerle paylaşmak istediğim bazı coinler var. Bu coinlerden birisi arkadaşlar CHZ, yani Chiliz. Chiliz arkadaşlar özellikle şu son hareketini Coinbase'te listelenme haberi geldikten sonra yapmaya başladı ve kademe olarak bir hareket gerçekleştirmiş burada. Burada 0.34 bölgesi benim ana direnç bölgelerimden birisi arkadaşlar. Bu bölge üzerinde 4 saatlikler değil günlük kapanışlar benim için değerli. Bu bölgenin neden değerli olduğunu biraz önceki harekette de gördük. Burada hareket başladıktan sonra hareketin ilk durduğu yer burasıydı.
Ve akabinde bu bölgelere doğru bir hareketlilik geldi arkadaşlar. Günlük bazda eğer bu bölge kırılır ve retest edilirse o zaman tekrardan takipte bulunabilirsiniz. Şu an için 0.29 bölgesi önemli bir stop bölgesi olarak karşımızda duruyor arkadaşlar. GRT'ye gelmek istiyorum arkadaşlar. GRT bizim katıl butonundaki arkadaşlarla tekrardan takip etmiş olduğumuz bir coin'di. Burada kırmızı alan ve fake bölgelerini tekrardan belirlemiş olduğum bir coin ve burada şu an için bir tobo kırılımı gerçekleştirdi. Ve bu tobo kırılımı da arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda şu son çizgiyi eğer belirlersek turuncu alan 0.73 bölgesinde bakın tobo şurada omuz baş omuz bölgesi kırıldı. Kırıldıktan sonra retest akabinde şu an için hedef 0.88 bölgesi olarak görünüyor. Ama bu illaki buraya gidecek diye bir kaydı söz konusu olamaz arkadaşlar. Matematiksel veriler ışığında söylemiş olduğum bir formasyonel bilgidir bu. Bölge kırıldıktan sonra kademe olarak hareket gerçekleştirebilir. Şu an için 0.69 bölgesi önemli bir stop bölgesi olarak GRT'de de değerlendirilebilir. Kırmızı bölgeyi hemen geldikten sonra özellikle fake hareketlikten sonra da arkadaşlar bakın düşüş trendi de şu görmüş olduğumuz alanlarda kırılmıştı. Düşüş trendinden sonra takip etmiş olduğumuz coinlerden birisiydi. Güzel hareketlikler geldi. Hala hareketliklerine devam ediyor. Kademe olarak hedeflerine doğru gitmeye çalışıyor. Burada özellikle de bir topo formasyonu oluşturmuştu. Sizlerden gelen de çok istek olduğu için özellikle bu coin'de paylaşmak istedim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar topo formasyonu kırılımı ve retest söz konusu. Şu an için matematiksel açıdan değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın bu alan kırıldıktan sonra kademeli olarak gitmesi olarak en az gitmesi gereken bölgelerden birisi şu anda 0.88 bölgesi olarak görünüyor. Tabii ki bu matematiksel açıdan böyle arkadaşlar. Her hareket, her formasyon kırıldıktan sonra işlem illaki sonucu oluşacak diye bir kaydı söz konusu olmaz. Bu yüzden ne yapmanız gerekir? Stoplu işlem açmanız gerekir. Eğer işlem o bölgeye gitmeyecekse en az zararla bu işten kurtulmak gerekir. Bu tekniksel açıdan en önemli olan şeylerden birisidir. Bunu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. GRT'de de görmüş olduğunuz gibi hareketlilik söz konusu. Burada BTC hareketinin birçok coin'i şu an için kademe olarak ittiğini, yukarı yönlü çektiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada özellikle BTC'de şu an için kırılım. Bakın biraz önce sizlere videoda net bir şekilde göstermiş olduğum gibi bakın 2 saatlikte kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra hareket biraz daha sertleşmiş durumda. Ve 4 saatliklerde de eğer bu alan kırılırsa retest sonrası önemli bir şekilde takip edilebilir diye düşünüyorum. Gelgitlerin olduğu bir piyasa içerisinde olduğumuzu asla unutmayın arkadaşlar. Bu süreç içerisinde dominans şu an için bakın hala yükseliyor. Dominans yükseldiği için altcoin'lerdeki hareketlilikler hala baskılanıyor. Bakın bu en önemli olan detay. Burada en önemli olan şey arkadaşlar nedir? Önemli olan tek şey ayrışabilen coin'leri zamanında ve doğru yerde yakalayabilmek. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için arkadaşlar kesinlikle abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla tekniksel verilerden faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar katıl butonundan bana destek verip bunlardan kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadan sadece matematiksel veriler ışığında faydalanabilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.